Bir uçakta huzurla uyuyordum ki birden biri saçımı çekti ve kulağımı atıştırmalık gibi ısırdı. Hemen döndüm ve yaramaz görünümlü bir çocukla karşılaştım. Ah, cidden. Dişlerini kendine sakla, çocuk. Sonra ağlamaya başladı ve annesi bana döndü. Keşke Çince bilseydim. Ama dramatik bakışlarıyla burada kötü olanın ben olduğumu belli etti. Rüya alemine geri dönmeye çalıştım ama yanımdaki kadının başka planları vardı. Uyandı ve üç yüz yıldır yememiş bir keçi gibi sakızını çiğnemeye başladı. O kadar sesliydi ki otuz bin fit aşağıdaki insanlar bile duyabilirdi. Affedersiniz, biraz sessiz olabilir misiniz? Neyi sessizleştireyim? Harika. Sesi daha da sinir bozucuydu. Boş verip güvenilir kulaklıklarıma uzandım. Ama müziğin tadını çıkaramadan sağımda oturan adam birden omzuma vurdu. Bu uçuşta ne ters gidiyor? Herkes beni deli ediyordu. Sol, sağ, ön ve arka. Suçlu, telefonundaki aptal bir macera oyununa o kadar dalmıştı ki. Hey, hızlı bir soru. Sana göre boks torbası gibi mi görünüyorum? Biraz. Gerçek bir kişiye saldırmadan aptal oyununu oynayamazsın, biliyorsun. Sakin ol kızım. Buna refleks denir. Belki reflekslerin daha iyi olsaydı vurulmazdın. Bu adamın cesareti. Düşünmeden edemedim. Bu çevrimiçi oyuncular neden pencerenin hemen dışında güzel bir dünya varken zamanlarını sanal bir dünyada harcıyorlar? Gerçek hayat bin kat daha iyi. Öyle düşündüm. Merhaba, ben Alira. Dünyayı gezmeyi ve en güzel manzaraları, anları yakalamayı seven bir fotoğrafçıyım. Bunu hep tek başıma yapmaktan keyif alırdım. Ama tuhaf ve gizemli bir adam bana katılmaya başlayınca hayatım tamamen değişti. O sinir bozucu yolcularla uğraştıktan sonra hayal gücümü serbest bırakıp müzik dinleyerek sonunda uyuyakaldım. Çok geçmeden uçak nihayet indi ve ben güzel otelime doğru yola çıktım. Geceyi beklerken kısa bir uyku çektim. Ve nihayet gece olduğunda heyecanla yataktan fırlayıp kameramı alarak dışarı koştum. Muhteşem manzaralar, güzel insanlar, davetkar ışıklar, parlayan fenerler ve Çin'in tatlı geleneksel havası. Ah, işte bu bir rüya. Sokaklarda yürürken bir bankta uyuyan bir adamla karşılaştım. Etrafındaki eşyalara bakılırsa evsiz olmalı, zavallı. Kameramla onun fotoğraflarını çekerken buldum kendimi. Her detayını mükemmel bir şekilde yakalayarak zorluklarını ve sıkıntılarını fotoğrafladım. Tam o anda bankın arkasından aniden yeşil bir baykuş ortaya çıktı. Uyuyan adamın üzerine kondu ve bana ters ters baktı. Sakin ol küçük dostum, o tamamen senin. Şaşırtıcı bir şekilde adam uyandı ve bana da ters ters baktı.
A. Sen kimsin ve burada ne yapıyorsun?
Gözleri kamerama dikkatlice kaydı.
Ben